Şuna bak bak bak, otomat makinesine nasıl tekme atıyor. Kahveye bak kahveye. Bak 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 bak. Orospunun evladı seni. Yok öyle bir şey. Gel gel gel. Gel. Gel, nereye kaçıyorsun? Paran yoksa söyle, ben sana mısır veririm, su veririm. Öyle ha ha diye bağırma. Öyle ha ha diye bağırma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Otomat Makinesi Simülatörüm birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar isimden de anlaşıldığı gibi mahalle aralarına kendi otomat makinelerimizi yerleştireceğiz. Bazı insanların otomat makineleri arızalanıyor. Onları tamir edeceğiz. Umarım güzel bir seri olur. Lafı fazla uzatmadan hemen oyuna başlıyorum. Bilgisayarı kullan. Bekle bir kral, bilgisayarı kullanacağız da bir önce bir evimizi görelim ya. Oğlum biz niye bu kadar fakiriz amına koyayım? Ev niye bu kadar boş? Yatağa bak amına koyayım. Milattan önce. Evde halı yok arkadaşlar. Bu neymiş? Bu kapı nereye açılıyor? Açılmıyor. İki tane saksı var evde. Onun dışında bir şey yok. Buzdolabında bir şey var mı? Açamıyoruz ki hiçbir yeri. Işık. Ha bu şu an ışık yanmış hali mi? Çok da bir fark yok. Kapatalım arkadaşlar. Elektrik faturası bizim götümüze girmesin. Şimdi bir dakika. Bir, bana bilgisayarı kullan demiş. Kullan abi bilgisayarı. İşler uygulamasından bir görev. Tamam gel abi. Burcu Yıldırım. Otomatı savun. Otomatı onar, altı su otomata yerleştir. elli dört dolar veriyormuş, bir de iki yüz, şey yirmi sekiz X P veriyormuş. Kabul et, kabul et, kabul et. Otomat konumu haritada işaretlendi diyor. Hadi gidelim, hadi gidelim. E kargoyu nereden alacağız amına koyayım? Ha biz daha dur marketten şey almadık. Abi market nerede? Bunlardan bir alalım önce abi. Bunlardan istiyorlar. doksan iki dolar bir verelim abi. Tamam mı? Şimdi gel. Gel abi gel gel. Satın aldığınız ürün giriş kattan alıp aracın arkasına yükleyin ve aracınıza binin diyor. Ben aşağı nasıl ineceğimi hala şu an çözemedim. Buradan mı iniyor? Aa buradan iniyormuşuz. Az önce açılmıyordu sanki. Yukarıya çıkamıyoruz. Buraya amına koyup sandalye koymuşlar. Kral oyunu sanki böyle biraz hani hemen çıksın da bitirelim kafasında yapmışlar. Ama olsun. Aa şuralardan gidemez miyiz arkaya? Ulan şuradan zıplayabilseydim güzel olurdu ha. Oyunun açını falan. Siparişler. Satın aldığınız siparişleri apartmanınızın zemin katında bulabilirsin. Taşımacılık. Ürünleri şehrin etrafında taşımak için aracın arkasına yükle. E, yürüyerek gidecek halimiz yok zaten amına koyayım. Görevlerin otomatik olarak işaretlenir. M tuşuna basıp inceleyebilirsin. Tamam kral, sıkıntı yok, anladık anladık. Şimdi bir dakika. Bunu bir alalım. Bu nasıl bir kapı lan? Otomatik kapı yapmışlar. Kral şunu bir yerleştirelim. De nasıl yerleştireceğiz? Ee, şöyle. E nasıl çevireceğiz, döndür. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Şunu bir aç abi.
Yerleştir. Ha şöyle tamam. Dur ya buna o beyefendi yere çöp atmıyorsunuz herhalde ha? Bu kadar saygılı mısınız amına koyayım? Neyse gel bakayım bu şu diğerlerini de bir alalım. Adam çöpünü çöp kovasına atıyor. Yeri kirletmiyorlar abi. Tamam bunu da yerleştir. Bak bak bak. O kadar çöp atıyorlar, çöp de olmuyor amına koyayım. Ne güzel ya. Al şunu da abi al. Orijinal patates cipsi. Oo, orijinal patates cipsi. Kapat abi, aracımıza biniyoruz şimdi. Kapımızı kilitlemedik amına koyayım ya. Neyse. Zaten eve girip neyi çalacaklarsa amına koyayım. Evde hiçbir şey yok ki. Bir dakika. L farlar diyor. C kamerayı değiştir diyor. Aha böyle daha iyiymiş lan. Böyle olsun abi. Şimdi bir dakika bir dakika biz nereye gidiyoruz amına koyayım? Başımızı aldık gidiyoruz da. İşaretlenmiş zaten. İşaretlenmiş de kral. Çok yanlış yerden mi gidiyoruz? Yo. İleriden dönelim abi şöyle. Şuradan bir dön kral. Şuradan bir dön. Kırmızı ışık falan boş ver abi. Kırmızı ışık ne yapacağım? Aynen yaklaştık gidiyoruz böyle. Ya harita aslında küçük harita koysalarmış iyiymiş köşeye ya. Şuna bak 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 otomat makinesine nasıl tekme atıyor. Kahpeye bak kahpeye. Bak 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 bak. Orospunun evladı seni. Yok öyle bir şey. Gel gel gel. Gel. Gel nereye kaçıyorsun? Çöp kovasına mı girdi lan? Ne yaptı o? İt oğlu itin çocuğu ya. Türkiye'de de böyle insanlar var ha. Otomat makinesinden ne istiyorsun abi? Şimdi bir dakika ne istiyormuş bu? Abi dursana bir dakika. Ee, otomatı savun. Tamam. Otomatı onar diyor. Buradan onaracağız. Yön tuşlarıyla. Tamam. Otomatı onardık. Altılı su yerleştir diyor şimdi. Nerede abi bizim su? Gel abi şuradan bir suyu alalım. Su hangisi ki? Bu değil. Bu da değil. Suyu da gittik en arkaya koyduk amına koyayım var ya. Al şu suyu kral. Allah'tan kartonda otuzlu var. Kaç tane? altı tane. iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Tebrikler. İlk görevinizi başardınız falan filan. Kutuyu kapat abi. Gel şu kutuyu bir yerleştir tekrardan şuraya. Kutuyu şöyle öne koyalım ya. Tamam bunu da kapat abi. Verdi mi görev? Görev vermedi. Eve döneceğiz. Lan çık çık oğlum, önce ben geçeyim ya. Ne sabırsız insanlarsınız amına koyayım ya. Evi bir işaretleyelim abi. İşaretlemek aslında mantıklı olmuş, güzel olmuş.
Kral buradan gideceğiz, buradan. Buradan buradan buradan. Oradan dümdüz aşağı ineceğiz şuradan. Şuradan dümdüz gittiğimizde bizim evi göreceğiz. Bak ev ileride. Devam et, devam et, devam et. Bekleme yapma. Kırmızı ışık, yeşil ışık falan bizi ilgilendirmiyor, takmıyor abi. Evimize gidip yeni görevler almamız gerekiyor. Bu arada altı yüz on bir dolarımız var. Evi geçtik mi lan biz? Evi geçtik, ev arkada kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar, sol köşeye sağ köşeye falan küçük bir harita koysalarmış daha iyi olurmuş. Böyle biraz uğraştırıyor oyun. Dakika başı M harfine basıyorsun. Abi bizim ev burada. Dur abi şurada. Bu paketleri çalmazlar herhalde. Kral çalarlar mı? Tamam gel abi eve. Gidelim, yeni görevler vardır. O görevleri bir alalım abi. Gel bilgisayarı kullan. Market değildi, faturalar değildi. İşler işler. Oo, bir sürü iş toplamış lan burada. Gökhan Demir. Abi bunların hepsinin işini kabul et. Büşra yardım. Büşra yardım. Kime yardım ediyorsun? Alperen Dağlı. İşi kabul et. Çoğu zaten otomatik onarma. Bunların hepsinin işlerini kabul et. Derya Kılıçoğlu. Onur Yavuz. Adaşım. Alperen Dağlı. Tolga Şimşek. İki tane Tolga Şimşek var lan oyunda. Kral hepsini kabul ettik bunların şimdi. Bir dakika dur. Kapat şunu abi. Gel abi. Oo, bayağı bir iş var şimdi abi. Bayağı da bir uzun sürecek. Önce bir yatsa mıydık ya? Çok yorgunuz. Gel abi gel. Zaten malzemeler kasada var. Biz direkt gidelim şimdi. Şimdi abi yakından başlayalım, yakından. Aa bak bir tane yakın burada var zaten. Bir tanesi burada herhalde, evet. Şuraya bir gel bakayım, bir tane bizim şeyin evin hemen karşısındaymış zaten. Oo, buna ne olmuş lan böyle otomatik onarma. Onaralım abi önce. Bunda da yön tuşu istedi. Tamam. Onardık abi. Kaç tane istemiş? dört tane. bir, iki, üç, dört. Tamam kral. Kapat bunu. Şunu yerleştir şuraya. Başka ne istemiş? Şunlardan da istemiş. Şunu da ekle abi. dört tane de bundan koyalım. Tamam, bunu da kapat abi. Bir de öbüründen istiyor. Bundan da koyalım.
bir, iki, üç, dört. Tamam kral. Kaç tane? beş tane istemiş. Tamam, görev tamamlandı abi. Şurayı bir kapat abi. Burada gel abi. Ne, ne sıkıntısı varmış bunun? Sadece onarma var. Bak bunda farklı bir şey verdi. Bunda da yine yön tuşları. Tamam kral. Bunu hallettik. Gel şimdi gel. Bunu da halledelim. Sadece onarım istiyor. Bu ne lan? Ya bu ne kadar saçma bir şey ya. Böyle basılı tutacaksın. Yine yön tuşları. Tamam. Tamam, bunu da hallettik. Gel abi. Ufak ufak topluyoruz parayı ya. Başka nerede var? İleride var hemen. İleridekine de bakalım. Bak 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 nasıl tekmeliyor. Orospunun evladına bak nasıl tekmeliyor. Bu makinenin parasını senin baban mı veriyor? Orospunun evladı. Nasıl nasıl bağırıyor? Alt tarafı tokat attık. Alt tarafı tokat attık. Gel. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı? Otomatik onar. Otomat onar. Bak yine bu çıktı. Ben bunu hiç sevmedim ya. Onaralım abi hemen şöyle hızlıca. Gel abi şöyle. Tamam. Dört tane su istiyor abi. Dört tane su. Gel ben şimdi suyu nereden bulacağım kasanın arkasında? Koller hep ters dizildi. En üstteki su mu? Değil. Bırak şunu şuraya abi. Şu su mu? Bu da değil. Bırak bunu da. Şunu al abi bak bu su. Nerede su? En üstte bir de. Bir tane de burada var arızalı. Ne istiyor? Arızalı değilmiş lan aslında. Bunlara malzeme istiyor. Mısırla su. Gel kral gel. Mısırla su. Şundan istiyor. Gel abi. Kaç tane? Beş tane. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bu arada sipariş de vermemiz lazım ya. Kolilerimiz yine azaldı abi. Bir de şundan istemiş. Gel abi. Elimiz alıştı ya.
Bir de şundan koyalım dört tane. bir, iki, üç, dört. Tamam, kapat. Gel abi, otuz yedi dolar da burası verdi. Güzel. Dur abi şurada. Bunlar ne istiyormuş? Su. Bir de onarım istiyor. Ya ulan şansıma niye hep bundan veriyor ya? Gel abi. Tamam. Tamam. Onarımı yaptık. Bir de dört tane de su. Buradan görebiliyorum abi, gel. Gel abi gel. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bunu da koy abi şuraya. Aa bak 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 nasıl tekmeliyor bak. Nasıl tekmeliyor. Orospu çocuğu. Paran yoksa söyle, ben sana mısır veririm, su veririm. Orospunun evladı. Siktir git şimdi. Öyle ha ha diye bağırma. Öyle ha ha diye bağırma. Ah benim oğlu ya. Çalışmıyor. Onar abi. Güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Tamam, onardık. Onarmaya fazla para vermiyormuş aslında da neyse. Devam edelim. Neredeyiz abi? Bir dakika. Düz devam edelim. üç tane mi kalmış? üç tane kalmış herhalde. Şuradakini yapalım. Tabii yavaşla abi. Aynen şuraya bir gel. Bunda da sadece onarım var herhalde. Tamam, onaralım abi hemen hızlı hızlı. Şöyle şöyle şöyle. Bir kere de yanlış yapsam ne olur acaba? Aa, yanlış yapınca başa sarıyor. Tamam gel abi. Bunu da onardık. Bin abi arabaya. Devam devam. Aa, bunları da ezebiliyormuşuz. Çok güzel. Çok güzel. Ülke bir birkaç tane pislikten temizlendi en azından. Şimdi kral. Tam tersiye döneceğiz. Tam terse döneceğiz. Geri gel. Geri gel. İşte mini bir harita olsaydı çok daha iyi olurdu. Daha kolay olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Gel abi, hızlı hızlı halledelim. Bak şu ileride varmış bir tane. Bakayım bir, aynen. İleridekini bir alalım abi. Yavaş yavaş bak tekmeliyor. Aa, bunu direkt böyle ezeyim. Oh. Oh, ben ne uğraşıyorum dönmekle ya. Otomatı onar. Gel kral. seksen beş, otuz sekiz, elli dört, otuz sekiz, doksan iki. Klavyeye bakmadan yazıyorum. Artık kendimizi o derece açtık. Devam. Araba buradan çıkmaz. Mecbur geri geleceğiz şöyle. Ya oğlum. Şöyle bir gel.
Tamam. Bakalım. Ee, şöyle döneceğiz. Mecbur. Eve doğru gideceğiz. İki tane görevimiz kaldı herhalde. Yeni güne başlamak için uyu diyor. Vallahi kral uyuyacağım da bekle biraz. İki tane işi daha halledeyim. Şöyle gel şuraya. Şöyle bir dönelim. Zenginlerin arabasına bak amına koyayım. Aheste aheste gidiyorlar. Daha doğrusu bir tane görevimiz kalmış. O da o ileride. Şu ileride. Burayı da halledip ondan sonra eve gideriz. Zaten eve yakınmış abi baksana. Ee, beş tane su bir de onarım. Tamam abi onaralım hemen. beş tane su. Gel abi. beş tane su bir de onarım. Suyu ver bana abi. Bu su muydu lan en baştaki? Aynen suymuş. Su da kalmamış lan. Ee, şimdi bir dakika beş tane istemiş. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, bizim en acilinden bir de su sipariş vermemiz gerekiyor arkadaşlar. En acilinden bir de su sipariş vereceğiz. Eve gidelim bir yatalım abi. Bir eve gidip yatalım. Ev neredeydi? Ev arkada kaldı herhalde. Tamam gel abi. Evimiz burada. Şöyle arabayı şöyle güzelce park edelim. Ulan ne yoruldum var ya, gidin bir yatayım amına koyayım ya. Sabahtan beri servis yapıyoruz millete ya. İşte çıkamıyorduk. Baksana karanlık olmuş. Ben bu ışıkları kapatmıştım değil mi? Akşam olunca fark ettim de daha iyi şey oluyormuş. Aydınlatıyormuş. Ama kapat abi. Yatacağız amına koyayım. Karanlıkta yatalım. Uyu abi. Güzel. Toplam gelir üç yüz yetmiş altı diyor. Toplam bakiye dokuz yüz otuz üç. Tamam, yeni güne başla abi. Yeni güne başla da. Bir dakika, seviye iki olmuş. Yeni görev şeyler açılmıştır marketten. Aa baksana. Şunlardan da sipariş vermemiz lazım. Sepete ekle, sepete ekle. Bir de bir tane su sepeti ekleyecektik. Diğerlerinden zaten vardı abi. Diğerlerinden fazla istemediler. Şunlardan bir satın alalım. Tamam mı? Otomat makineleri. Kaç paraymış? dokuz yüz elli dokuz dolar. Arkadaş ben nasıl alayım o dokuz yüz elli? Biz daha yeniyiz ya. Otomat uygulaması. Şu an bunlara giremiyoruz. Kapat şunu abi. Otomat tasarımcısı. Genel oyuncu seviye beş diyor. Top Dice neymiş lan? Aa, Blackjack falan oynayabiliyoruz. Bir tane Blackjack oynayalım ya. Bahis. Kral. Ben yüz dolar oynarım ya. on bir. Kart çek amına koyayım. on dokuz. Duracağım abi. Oha kazandım. Güzel. Bir daha oyna abi. O yirmi. Dur.
Kurpiye battı, kazandım. Bir daha oynayalım. Oğlum var ya çok iyi geliyor lan. Dur. Yine kazandım. Oğlum parayı bulduk. Kral çeksem mi acaba ya? Kart çekeceğim ya. Kaybettim. Siktir et, kaybedeyim abi. <laughs> Kaybedeyim abi. yirmi bir. Direkt kazandım. Bir daha oyna. Hop yirmi. Duracağım. Kazandım. Abi tamam tamam. İlk bölümden final yaptık lan. Kart çek abi. yirmi bir. Yine kazandık. Oyna abi. Kral ben niye uğraşıyorum bu kadar ya? Kart çek. yirmi. Dur abi. Berabere. Bir daha oyna abi. on üç. Kart çek abi. yirmi üç. Kaybetelim. Sıkıntı yok. Kaç? on dört. Kart çekeyim. on altı. Bir kart daha çekeyim. yirmi üç. Kaybettik. Oyna abi. Dur kral dur. Tamam burada duralım abi. Yine kaybettik. Kral birinin aşağısına düşmeyelim. Abi düştük ya. Bir daha kart çek abi. yirmi bir kazandık, güzel. Bir daha oyna. beş on beş. Kart çekmek istemiyorum aslında da. Dur abi dur. Yine kaybettik. Oyna abi. Kart çek abi. Yine kaybettik. Kral. Ulan o kadar kazanmıştık ya. Bir dakika son bir el oynayayım abi. Kart çekeyim abi. on beş. Kart çek. yirmi beş. Kaybettik abi. Battık battık. Vallahi battık. on dokuz. Dur abi. on dokuz berabere. Kral bir çılgınlık yapıp üç yüz basıyorum. Oyna abi. Oo. on dokuz. Dur abi. Berabere. Aynı parayı verdi herhalde. Tekrar oyna abi. Dur abi. Allah belasını versin. Bütün parayı kaybet. Abi kumar oynamayın. Kumar oynamayın abi. Kumar oynamayın. Ya ulan var ya battık ya. sekiz yüz dolarımız vardı ya. Şimdi bak yarrak gibi gidip kredi çekeceğiz bankadan. Oo arkadaş of. Abi işte kumar kötü bir şey diyorlardı da. <laughs> Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi? Ne güzel sevindik abi ya. Aç şunu, aç aç. Arkadaş niye açmıyor bunu? Böyle rastgele koymak da istemiyorum ama sonra bulması zor oluyor. Tamam at abi at. Şimdilik böyle at. Moralim düştü ya. Vallahi kumarda kaybettik bütün parayı. Oysa ki Blackjack'te çok iyiydik. Abi şu kapağı bir açsana. Şunlar bir isteydik iyi olurdu ya. Neyse şu anda kalsın böyle. Oho hanımefendi. Nasıl bir yürüyüşünüz var sizin amına koyayım. Sanki var ya Las Vegas'ta amına.
Amına koyayım, iş almadık. Nereye gidiyoruz ya? Dur birkaç tane iş alalım bari abi. Bak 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 karıya bak nasıl tekmeliyor. Amına koydum, çoluk çocuğu evde aç kalmış herhalde. Bak bak. Bak nasıl tekmeliyor. E orospunun evladı. Senin bu makineyle ne alıp veremediğin var? Ne alıp veremediğin var ha? He? Hı hı hı. Yok. Hı hı hı, yok. Nasıl ağlıyor bir de kahpe. He? Otomatik onarım. Aç abi şunu bir onaralım ya. seksen dokuz, yetmiş yedi, kırk beş, altmış altı, elli yedi. Tamam kral. İlk görevimiz tamam. Zaten üç dört tane görev almıştık. Bu da otomatik onar. Kral verdi yine yarraktan şeyi. Onar abi, onar onar. Şöyle gitsin işte ya. Tamam. Bunu da onardık. Devam abi. Kaç tane kaldı? Bir tane mi kaldı lan? O da şu ileride herhalde. Bu evin arkasında gözüküyor. Burada mı acaba? Aynen bak burada. Gel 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 kral. Ne istiyor? Su istiyor beş tane. Sadece beş tane su istiyormuş. Sular hangisiydi acaba? Ha, şu en üstte var. Aslında var ya, o boş kutuyu şey yapayım ya, kullanayım. Onda az kalmıştı zaten. Şunda iki tane kalmış. Önce bunu bir alalım. Aç abi şunu. Su nerede? Bir, iki. Çöp kutularını kullan. Tamam amına koyayım, biliyoruz ya. Dur bir ya. Şunu bir çöpe at abi gel. En azından kamyonetin arkasında tıklım tıklım durmasınlar abi bunlar. Bunları da koy abi. Kaç tane kaldı? üç, dört, beş. Tamam. Kapat abi. Allah'tan almış suyu, görüyor musun abi? Millet köpek gibi su istiyor ya. Kapat şunu da abi, evimize gidelim. Arabayı şuraya park edelim abi. İn arabadan abi. Bu kartonlar da çalmazlar herhalde ya. Çalarlarsa da artık ne diyeyim yani. Yukarı gel abi, yukarı. Hele şükür evimize geldik. Aa, ışıkları açık mı bırakmışız? Yok, ışıkları artık hiç açmamışız zaten. Faturalar vardı, faturalar. Nerede o faturalar? yirmi beş. Ulan yarısı kumara gitti. Yarısı şeye gitti. Ulan aslında var ya, son bir kumar da yapılır ha. Para var amına koyayım. Parayı alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Para sayacını kullan. Amına koyayım. Çok paramız var, bir de para sayacını kullanacağız. Bozuk para makinesini kullan. Evet arkadaşlar, birinci bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.